Arkadaşlar selamlar. YDS İspanyolcaya benzer soru çözümlerine devam ediyoruz. Zaman kaybetmeden 13. soruya bakacak olursak El equipo de rescate trabajó toda la noche para encontrar a los desaparecidos, pero sus esfuerzos fueron en nokta nokta debido a las malas condiciones climáticas. Kurtarma ekibi kayıpları bulmak için tüm gece çalıştı ama onların çabaları fueron en nokta nokta debido a nokta noktaya bağlı olarak demek. Las malas condiciones climáticas, kötü hava koşulları nedeniyle onların çabaları fueron en ne olabilir? Éxito, başarı, fueron en éxito, başarılı olduğu, aumento, yükseliş, desarrollo, gelişim, reserva, rezerv, vano, boşa gitmek gibi anlamlara <clears throat> gelmektedir. Fueron en vano, çabaları boşa gitti. Bir eş dizim sorusu arkadaşlar bu. Herhangi bir taktikle maalesef çözülemiyor. Éxito başarı demekti. La clave del éxito başarının anahtarı. Neredeki başarı peki? En las negociaciones internacionales, uluslararası müzakerelerde başarının anahtarı radica nokta noktada yatmaktadır. En la diplomacia y la paciencia. Diplomasi ve sabırda yatmaktadır. Uluslararası müzakerelerdeki başarının anahtarı, başarının sırrı. El secreto del éxito. Örneğin başarının sırrı bu şekilde de kullanabilirdik burada. Aumento yükseliş, artış gibi anlamlara geliyor. El aumento de la temperatura global, küresel sıcaklıkların artışı, tiene consecuencias devastadoras para los ecosistemas. Küresel sıcaklık artışının ekosistemler için yıkıcı sonuçları vardır. Tiene burada sahiplik belirtiyor arkadaşlar. Desarrollo gelişim, el desarrollo de infraestructuras sostenibles es esencial para enfrentar los desafíos del cambio climático. Sürdürülebilir altyapıların gelişimi, iklim değişikliğinin zorluklarıyla yüzleşmek veya mücadele etmek için hayati bir öneme sahiptir, esastır. Reserva, rezerv manasına geliyor. La creación de una reserva natural protegió varias especies en peligro de extinción. Doğal rezervleri yaratmak, yok olma veya nesli tükenmekte olan pek çok türü koruyor. Yok olma tehlikesi içinde bulunan. En peligro de extinción, varlığı tehlikede demek normalde. Fakat genellikle bu nesli tükenmekte olan hayvanlar için kullanılıyor. Bazen mesela diller için de kullanılabilir. Dillerin varlığı tehlikede. Bu ifade daha önceki sınavlarda karşımıza gelmişti. Vano, Boş demek, boşa çıkmak, başarısızlıkla sonuçlanmak gibi anlamlara geliyor. Todo intento de diálogo resultó en vano debido a la falta de voluntad política. Siyasi irade eksikliğine bağlı olarak veya siyasi irade eksikliği nedeniyle tüm diyalog girişimleri, çabaları boşa çıktı veya başarısızlıkla sonuçlandı şeklinde de çevirebiliriz. La infancia está llena de aventuras y juegos. Çocukluk, está llena de bu ifadeyi görmüştük. Nokta nokta ile doludur demek. Aventuras maceralar y juegos. Çocukluk maceralar ve oyunlar ile doludur. Exploramos el mundo que nos rodea y aprendemos nokta nokta las experiencias y los descubrimientos. Bizi kuşatan dünyayı keşfederiz ve keşiflerimiz ve deneyimlerimiz nokta nokta buraya uygun düşen bağlaç gelecek. Keşiflerimiz ve deneyimlerimiz bir şeyi ile aprendemos öğreniriz. Compartimos momentos felices, mutlu anları paylaşırız. Con nuestros amigos, arkadaşlarımızla. Construimos castillos de arena en la playa durante diye bırakmışız ama durante de las vacaciones şeklinde devam ettirebiliriz ya da bunu silebiliriz. Ve arkadaşlarımızla sahilde castillos de arena, kumdan kaleler inşa ederiz. Aşağıdaki bağlaçlara bakacak olursak arkadaşlar, en cuanto a <clears throat> nokta noktaya gelince demek, a lo largo de nokta nokta boyunca, <clears throat> a través de nokta nokta aracılığıyla, a bordo de bir şeyin üzerinde, aparte de nokta noktaya ek olarak nokta noktanın yanı sıra anlamına gelmektedir. Hemen cümlemize dönecek olursak, keşiflerimiz ve deneyimlerimiz z gelince, keşif ve deneyimlerimiz boyunca, keşif ve deneyimlerimiz aracılığıyla öğreniriz. Keşif ve deneyimlerimiz üstünde, keşif ve deneyimlerimizin yanı sıra. Bunların hiçbiri sağlamıyor. Doğru cevabımız D, C şıkkı arkadaşlar. Nokta nokta aracılığıyla. A lo largo de'den sonra genellikle bir zamansal dilim ifade eden bir kelime gelir. Örneğin tarih boyunca, sene boyunca gibi anlamlara geliyor bu ifade. A bordo de'den sonra genellikle arkadaşlar gemi, uçak veya buna benzer taşıtların gelmesi gerekir. Daha çok bu şekilde kullanılıyor. Diğer bağlaçlar ise farklı biçimlerde karşımıza geliyor. En cuanto a la seguridad alimentaria, gıda güvenliğine gelince, los países deben adoptar políticas sostenibles e inclusivas. Gıda güvenliği konusuna geldiğimizde ülkeler sürdürülebilir ve kapsayıcı politikaları adoptar, benimsemelidir. A lo largo de la historia, las pandemias han redefinido la organización social de las comunidades.
Tarih boyunca pandemiler veya salgınlar toplulukların sosyal olarak örgütlenmesini yeniden redefinir, tanımlamıştır. A través de la educación, eğitim aracılığıyla, eğitim sayesinde, las sociedades pueden superar la pobreza estructural. Eğitim aracılığıyla toplumlar yoksulluğun, yani yapısal yoksulluğun üstesinden gelebilir. Gracias a ifadesini de burada kullanabiliriz. Önemli bir bağlaç. Gracias a la educación. A través de ile neredeyse aynı anlama geliyor. Gracias a. A bordo de los científicos realizaron experimentos innovadores. Bilim insanları yenilikçi deneyler gerçekleştirdi. A bordo de la Estación Espacial Internacional. Uluslararası Uzay İstasyonu üzerinde. A bordo de. Aparte de los factores económicos. Ekonomik faktörlerin yanı sıra la migración también responde a causas culturales y climáticas. Ekonomik faktörlerin yanı sıra göç de aynı şekilde kültürel ve iklimsel nedenlere cevap verir. Las redes sociales han cambiado la forma en que las personas se comunican. Sosyal medya insanların iletişim kurma formatını, şeklini han cambiado değiştirmiştir. Ve han aumentado la nokta nokta de la información. Bilginin bir şey olmasını da han aumentado artırmıştır. Censura, sansür demek. Eliminación, izole etmek, kaldırmak gibi anlamlara geliyor. Difusión, yayılmak. Desaparición, ortadan kaybolmak. Negación, reddetmek, inkar etmek gibi anlamlara geliyor. Burada doğru cevabımız tabii ki de anlamsal olarak difusión olacak. Difusión de la información. Bilginin yayılması. Sosyal medya insanların nasıl iletişime geçtiğini değiştirmiştir ve bilginin yayılışını da artırmıştır. La censura estatal limitó la libertad de expresión durante el régimen autoritario. Devlet sansürü otoriter rejim döneminde ifade özgürlüğünü sınırlamıştır, kısıtlamıştır. La eliminación de barreras arancelarias. Arankel ifadesi arkadaşlar gümrük vergisi anlamına geliyor. Bugünlerde özellikle İspanyol basınını takip eden arkadaşlar sıklıkla görmüştür Trump'tan dolayı. Gümrük engellerinin, gümrük bariyerlerinin kaldırılması. Impulsó el comercio entre los países miembros del tratado.
Antlaşmaya taraf olan, antlaşmanın üyesi olan ülkeler arasında ticareti teşvik eder. La difusión de las noticias falsas, yanlış haberlerin yayılması, representa oluşturmaktadır. Una amenaza, bir tehdit oluşturmaktadır. Para la estabilidad democrática, demokratik istikrar için. La desaparición de lenguas indígenas supone una pérdida irreparable para la humanidad. Yerel dillerin yok olması insanlık için onarılamaz, geri döndürülemez bir kayıp olarak ortaya çıkmaktadır. La negación del cambio climático por parte de ciertos gobiernos retrasa las acciones urgentes. Bazı hükümetler tarafından iklim değişikliğinin reddedilmesi veya gözden, daha doğrusu buna ne diyebiliriz daha güzel bir çeviriyle? Bazı hükümetlerin iklim değişikliğini göz ardı etmesi, acil önlemlerin alınmasını retrasa geciktirmektedir. Negasyona göz ardı etmek, reddetmek, inkar etmek, varlığını pek umursamamak gibi ifadeler de çevirebiliriz, Türkçe'ye uygundur. Kapatmadan önce tekrardan kelimelerin üzerinde duracak olursak, Equipo de rescate, kurtarma ekibi. Desaparecidos, kaybolanlar demek. Ser en vano, bir işin, bir şeyin boşa çıkması, başarısızlıkla sonuçlanması. Debido a nokta noktaya bağlı olarak, nokta nokta nedeniyle. Las malas condiciones climáticas, kötü hava koşulları. Paciencia, sabır demek. La clave del éxito, başarının anahtarı. El secreto del éxito, başarının sırrı. Temperatura global, küresel sıcaklık. Consecuencias, sonuçlar. Devastadoras, yıkıcı. El cambio climático, küresel ısınma değil, pardon, iklim değişikliği. En peligro de extinción, nesli tükenmekte, varlığı tehdit altında anlamına geliyor. Resultar en vano yine başarısızlıkla sonuçlanmak anlamına geliyor. Debido a ifadesi burada yine nedeniyle, nokta noktaya bağlı olarak. Infancia, çocukluk demek. Está llena de, estar llena de bir şeyle dolu olmak. Rodear fiili bir şeyi çevrelemek, kuşatmak gibi anlamlara gelir. Compartir paylaşmak, bilgi paylaşımı örneğin, anı paylaşımı, yemek paylaşımı vesaire aklınıza gelebilecek her türlü paylaşım compartir fiiliyle kullanılabiliyor. Construir inşa etmek. En cuanto a nokta noktaya gelince, nokta nokta konusuna geldiğimizde, a lo largo de nokta nokta boyunca, a través de nokta nokta aracılığıyla, a bordo de bir şeyin üzerinde, aparte de nokta noktanın yanı sıra. La seguridad alimentaria, gıda güvenliği, adoptar bir şey benimsemek, inclusivas kapsayıcı, Superar bir şeyin üstesinden gelmek anlamına geliyor arkadaşlar. Migrasyon ifadesi göç manasına geliyor. Burada önemli olan diğer ifadelerimiz sansür, izole etmek, kaldırmak, yayılmak, kaybolmak, reddetmek, inkar etmek. Limitar fiili sınırlandırmak, libertad de expresión, ifade özgürlüğü, régimen autoritario, otoriter rejim, barreras arancelarias, gümrük engelleri, impulsar fiili bir şeyi teşvik etmek, bir şeye neden olmak, itmek gibi anlamlara gelir. Noticias falsas, yalan yanlış haberler. Lenguas indígenas, yerel diller. Irreparable, onarılmaz, geri döndürülemez. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.